Merhaba arkadaşlar, aracım Skoda 2013 model 1.6 tdi cay motor. Aracımda geçenlerde bir sıkıntı oluştu. Arıza ışığı yakmıyor. Bilgisayardan arıza kodu düşmüyor. Ve bununla ilgili <clears throat> arızayı bulamadık. Bulana kadar 1000 lira para harcadım. Ama arızayı yine tespit ettiremedik. Daha sonra yolum Mersin'e düşmüştü. Ben Kırşehir'de yaşıyorum. Kırşehir'de 10 kadar usta baktı. Kimse anlamadı. Mersin'de birkaç yere gezdikten sonra Mersin'de arızayı tespit ettiler. Genelde turbodan kaynaklı arızalarda arıza kodu atmayabiliyormuş. O da neyle alakalı? Solenoid valve N75 bozulabiliyormuş. Turbonun üzerindeki wastegate bozulabiliyormuş. Bundan atmayabilir. Hava akış metreyi söylediler. Hava akış metreyi yine bazı araçlarda arızalanınca atmadığını söylediler. Yine bir N75 solenoid valve burada var. Bundan kaynaklı olabilir. Ve son olarak yüksek basınç pompası, dizel araçlarda bulunan raylı pompa arkadaşlar. Bundan olabileceği söylendi. Bir de şu üstteki kütükten sağ başındaki sensörden kaynaklı olabileceğini, arıza kodu atmadan böyle bir arıza yaşanacağını söylediler. Arıza ne peki? Arıza araç güç istediğinde, yola çıktığımızda, gaza bastığımızda, rampaya geldiğimizde yavaşlaması. Gaza bastıkça yavaşlıyor araç. Sakin kullanımda gidiyor. Rampalarda tekrar düşüyor. Mersin'e giderken Pozantı Tekir'i 35-40'la zor çıktı. Ve arızayı en son gitti tamir ettirdiğim yeri söylemeyeceğim. Ama özelden ulaşırsanız söyleyebilirim. Mersin'de gittiğim ustaya anlattığımda arızayı sadece dinledi ve arıza hemen parçayı değişti. Aracım düzeldi. Bu saydıklarım hiçbirinde değildi arıza. Arızamız şunda. Mazot filtresinde. Mazot filtresinin kabı komple değişti arkadaşlar. Bunun altının içerisinde bir valve var. Ben eskisini de paylaşayım. Eskisi burada. Volkswagen İtalyan malı. Ufi marka. Şurada parça kodu var. Parça kodu da bu. Ben bunu gelince kendim evde içini parçaladım. Altı şu an gözükmüyor ama bunun altı tamamen kapalı. İçerisinde bir yaylı bir sibop gibi bir şey var. Muhtemelen o takılı kaldı. Mazotu geri kaçırdığı için, basınç yaptıramadığı için araç ilerlemiyordu. Bunu değişerekten çözümüne ulaştık. 1.6 TDI'lerde bu genelde kronik problemmiş. Takan Usta geçen hafta 3 tane araçta değiştim dedi. Kedide değişmiş vesaire. Başka marka modelli araçlarda değişmiş. Bundan kaynaklı cay motorlarda böyle bir sorun olabiliyormuş arkadaşlar. Ya bununla ilgili ben de internette pek bir şey bulamadım. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah başınıza gelmez ama başınıza gelirse böyle bir şey aklınızda bulunsun. 20 Ağustos 2021'de değiştim. İşçilik dahil 2600 TL'ye taktırdım arkadaşlar.